Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Eğitim seminerimize başlamadan önce birbirinden değerli bizlere katkılarını sunacak olan üstadlarımızı sizlere takdim etmek istiyorum. İstanbul Yeminli Mali Müşavirler Odası Denetim Kurulu Başkanı Yeminli Mali Müşavir Sayın Arif Aytulun. Okan Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Yeminli Mali Müşavir Sayın Hakan Taştan. Eğitimimizin başarılı ve yararlı geçmesini dilerim. Hepiniz hoş geldiniz.
Günaydın arkadaşlar. Sizleri bu çalışma gününde burada toplamaktan dolayı ve aranızda bulunmaktan dolayı çok memnunum. Ben de İstanbul Yeminli Mali Müşavirler Odası ve Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği Başkan Yardımcısı olarak selam ve sevgilerimi arz ederim. Değerli arkadaşlar, e, ilk önce bir şeyi düzeltmek isterim. Sayın Başkan e, Hakan'ı takdim ederken S M M'den geldi. Ben de S M M'den <laughs> geldim. Bunu <laughs> şey... Değerli arkadaşlar, şimdi bu kanunu anlatmadan evvel e, Hakan arkadaşım tabii bir öğretim görevlisi olarak daha ilmi bir şekilde sizlere anlatacak. Ben daha çok meslekin, mesleğin bugüne kadar gelmiş olduğu siyaset ve bazı bu kanundaki bazı pratikte ilgi çeken yerleri sizlerle beraber. Tamam. Ee, onları anlatmak isteyeceğim. Hakan, ben buradan istersen şey yapayım. Ha, nerede? Ha. Şimdi e, Sayın Başkan da e, söyledi. Bu kanunlar çıktığı zaman Maliye Bakanlığı bizi bir yardımcı eleman olarak görüyor. Yani siz bunların uygulayıcısınız. Doğrudur, uygulayıcısınız ama bunların uygularken, e, bu kanunları yazarken bize de hiçbir şey sormuyor. Yani sadece o kendi düşündüğünü yazıyor ve şey yapıyor. Size e, çağırıp da bir arkadaşı ya bu böyle bir şey yazıyoruz, doğru mudur, yanlış mıdır, eksik midir? Şimdi zaten bu kanunu incelediğiniz zaman bir nolu tebliğ çıktı, o bile yetersiz kaldı. İki nolu tebliğ de şu anda yolda, o da geliyor. Ben e, bu Ekim ayı sonunda bitecek müracaatlardan evvel bu iki nolu tebliği beklemenizi öneririm. Yani belki bir sürü değişiklik olacak orada. Çünkü demin Turgay arkadaşımın dediği gibi işte bazı tanımlarda e, düşünce farklılıkları var. Biz onları Maliye Bakanlığı'na da ilettik. Onlar da herhalde gerekli düzeltmeleri yapıyorlardır. Nereden? Oraya mı geçeceğim? Herhalde.
Böyle, böyle mi anlatayım? Ben şöyle ya buradan anlatayım. Müsaade ederseniz oturarak anlatabilir miyim? Çünkü şey program şey, o değil şu. Var, yok yok üstte, üstteki yok. Ha, öyle mi? Bu değil mi? Tamam, ben buradan gidiyorum. Yok yok önemli değil. Ha? Hangisini? Şunu. Değil mi? Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanun çıktığı zaman on dört madde olarak on beş on altı sayfa ama tebliğ aldığınız zaman yüz elli sayfa bir tebliğ çıktı. Ya bu, bu biz şunu çıkarıyoruz biz buradan, ya biz okuduğumuzu anlamıyoruz ya da onlar kanunu yazarken iyi yazmıyorlar. Bu da tabii bizi biraz rencide ediyor. Şimdi bu altı bin yedi yüz otuz altı sayılı kanuna giderken bu kanun çıkacaksa, e, bu kanun biliyorsunuz e, nitelikli çoğunlukla çıktı. beşte üç çoğunlukla çıktı. E, çıkması lazımdı esasında. üç yüz, yani normal olağanüstü hal olmasaydı üç yüz otuz oy gerekliydi mecliste. Bu kanun altı yüz, iki yüz otuz oyla kanunlaştı. Yani bu olağanüstü hal e, kalkarsa birisi de Anayasa Mahkemesi'nde şey yapabilirse itiraz, tabii onu böyle bir karar verecek olan bir mahkeme olabilir mi onu bilmiyorum ama o zaman iptal bile olabilir yani hukuk ölçüleri içerisinde. Bu kanun özel af hükmündedir. Ee, özel af suçun ifasını kaldırır. Genel af değildir. Genel af suçu kaldırır. Onun için burada bizi demin bazı arkadaşlarla görüşürken bazı cümlelere çok dikkat etmemiz lazım uygulamacı olarak bunlarda. Şimdi Cumhuriyet tarihimizde otuz dört tane vergi affı çıktı bugüne kadar. iki bin yıllardan bu, bu, bu süreye kadar doksan iki yılda otuz dört kanun çıkması, iki nokta yedi yılda bir vergi affı çıktı. Meslek yasamızın çıkışından bu yana yirmi altı yılda on iki defa e, vergi affı çıktı. O da iki nokta on dört yıl. iki bin yıllardan bu yana on altı yılda da yedi defa çıktı. E, iki nokta iki yıla düştü bu af şeyi. Yani neredeyse gecelik af bile çıkabilecek ileriki yıllarda. Dolayısıyla O E C D ülkelerinde gelir vergisi oranı olarak otuz sekizinci Ülkeyiz yer alıyoruz ama genel ortalamada da O E C D'de iyi bir oranımız var. Yani çok yüksek değiliz O E C D ülkelerinde. Maliye işte bunları görerek e, bu bizim için bir tehlikedir veya bazı şeylerin işaretidir. Biliyorsunuz geriye doğru beş yıllık incelemeyi üç yıla indirdi. Onun için kayıtlarımızda buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani bundan sonra atacağımız adımlarda. Çünkü maliye e, bilgisayar teknolojisi açısından hakikaten Türkiye'de e, çok iyi bir durumdadır. Yani şu anda bütün faturalar elindedir bu B A B S'lerden dolayı. Hatta e, maliyede aldığımız bir duyuma göre de e, maliye kayıtları mükelleflerin tutması, mali müşavirlerin sadece onlara müşavirlik hizmeti vermesini talep eder hale geldiler. Onun için bizim bundan sonraki kayıtlarımızı çok dikkatli tutmamızda fayda var. Türkiye'de biliyorsunuz modern anayasa da bin sekiz yüz yetmiş altıda ikinci Meşrutiyet'ten bu yana e, en modern anayasa bin sekiz yüz yetmiş altıda e, bizim karşımıza çıkıyor. Ama bundan sonra çıkan yirmi bir, yirmi dört, altmış bir ve seksen iki anayasaları yetmiş altı dahil değişmeyen tek madde vergi maddesi arkadaşlar. Ve hatta biz bu yeni şu anda anayasa değişikliğinde de bu vergi maddesinin değişikliğini, e, öneren yazdık ama hiçbir zaman geçen, e, anayasa değişikliğini de, de, de yollamıştık. Dikkate almıyorlar ve yeni anayasa çalışmalarında da yoktur. İşte burada en önemli şey bu yetmiş altıda da öyle, diğerlerinde de öyle. Mali gücüne göre biliyorsunuz ifadesi vardır. Mali güç hiçbir, e, hukuk terimi olarak hiçbir kanunumuzda geçmemektedir. Ve dolayısıyla bizim tıkanıklığımızın bir sebebi de budur yani. Şimdi vergi gelirlerimizdeki bu iki bin yediden bu yana döktüm. Bütün gelirler içindeki payı yüzde seksen yedi. Yüzde seksen yedi bir, e, vergi payı olması ne demek? Bu ekonomiyi küçültmesi demek. Çünkü devlet o zaman yatırım için çalışmıyor veya, e, bir şeyleri, gelirleri artırıcı bir sebep için çalışmıyor ve böylece iş adamı vergisini ödeyemediği için de iki nokta iki yılda bir de vergi afları çıkmaya başladı. Mükellef sayımız işte gördüğünüz gibi K D V'de iki buçuk milyon, kurumlar vergisinde yedi yüz on altı, basit usulde yedi yüz altmış, gelir vergisinde de, e, bir milyon sekiz yüz on altı bin mükellefimiz var. K D V gelirleri yüzde otuz üç oran alıyor, kurumlar vergisi sekiz alıyor, gelir vergisi yüzde yirmi iki nokta yedi alıyor. Yüzde sekiz kurumlar vergisi oranının yüzde ellisini ilk beş yüz firmanın yarısı ödüyor.
Yani bunu da bilmemiz gerekiyor. Geri e, kalanları topladığınız zaman ortalama asgari ücretin altında kurumlar vergisi ödeniyor. E, genel toplam bu iki bin on beş yılı için e, İstanbul yüzde kırk dört nokta doksan ikisini ödüyor. Yani yüzde ellisi bütün vergilerin İstanbul'dan çıkıyor. Zaten İstanbul'u normal böyle, e, istatistiki bir bilgi olarak incelerseniz, siz İstanbul'da bir işlem yapacaksanız istatistiki bir olarak İstanbul aldığı zaman işin yüzde ellisini çözmüş oluyorsunuz. Bizim sorumluluğumuz, mali müşavir ve müşteri arasındaki sorumluluğumuz sözleşmeyle oluyor. Bu bizim yaptığımız sözleşmeler vekalet sözleşmesi olarak karşımıza geliyor Maliye Bakanlığı'na bildiğimiz. Bu da bize e, vekalet sözleşmesi de bize mükellefe, kamuoyuna ve TÜRMOB ve mali idareye karşı cezai sorumluluğumuzu doğuruyor. altı bin yedi yüz altıdan evvel biz bu işte arkadaşlarımız hep onu soruyor. E, ne yapmamız lazım? İlk önce bizim işletmeyi tanımamız lazım. İşletmenin finansal yapısını, özelliklerini ve ta-, e, tanımamız lazım. Sonra onun sektörel olarak, e, ek bir, e, kanunu var mı ve uluslararası ilişkisi var mı o işletmenin? Onu tanımamız lazım. Dolayısıyla mesela, e, ek bir sektör olarak şey inşaat sektöründe mi? Ve, e, bu yabancı ortaklıkla ilgili bir kanunu var mı? Ya, e, mesela inşaat sektöründe de bir yabancı, e, inşaat firmasıyla ortaktır. Bunlar için de oranın kanununu da bilmemiz lazım. Kendi kanunlarımızı da bilmemiz lazım. Bu altı bin yedi yüz otuz altı tek başına bir şey ifade etmiyor yani o açıdan. E, diğer sektörlerle ilgili kanunları da bilmemiz lazım. Bunu bağımsız denetim yapan arkadaşlar zaten bu konulara, e, aşinadırlar. Mesela işte bir maden sektörü ise maden kanunu çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü, e, firma sahibi inşaat sektöründe ise ihale kanununa göre bir takım taahhütlerde bulunmuşlardır. Maden sektöründe ise de maden kanununa göre bir takım, e, şeylerde bulunmuşlardır. Mesela adam, e, demirbaşlarını düzeltme için bildirimde bulunacaksa inşaat sektöründe bu mal bende bulunuyor diye ihaleye girip vermişse o zaman burada açığa çıkar. Yani ihale, ihale şeyinden dolayı. Onun için yani, e, sektörün kanunu da kendine göre çok önem kazanıyor.
İş, işte biz e, daha evvel yapmadan evvel, e, ilk önce girmeden evvel işletmenin e, hepimiz yapıyoruz onları, bilançosunu, taahhütleri ve rasyolarını belirlememiz lazım. Sonra ondan sonra bizim bunları elimizde veri olarak yaptıktan sonra altı bin yedi yüz otuz altıya göre hangilerinden faydalanacağımızı bilmemiz lazım ve iş adamına da bu şekilde bilgi vermemiz lazım. Sonra iş, işverenlere raporlama, yani bu şeyi faydalandığımız zaman bunun nakit akışı şöyle olması lazım diye bunun, e, şey programını yapmamız lazım. Çünkü iş adamı iki gün sonra ödemediği zaman e buna sen girdin, hadi bakalım parayı da sen bul gibi böyle abuk sabuk şeylerle de gelebiliyor bize. E, ve burada benim size tavsiyem, e, altı bin yedi yüz otuz altıdan şirket olarak faydalanacaksanız eğer tek ortaklı veya bütün ortakları yönetim kurulundaysa yönetim kurulu kararı, eğer, e, yönetim kurulunda ortaklar yoksa genel kurul kararı aldırmanız, e, mecburidir zaten. Aksi halde ileride bu kanundan faydalanırsınız, dışarıdaki ortak dava açabilir şirketin ortaklarına. Ve müracaat edip ödemeyi de, e, takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları da deminkinin, e, şeyini, öz sermaye kontrol analizini mutlaka yapalım. Zaten şimdi zaten bununla birlikte, e, kanunen kabul edilmeyen <coughs> giderlerden dolayı öz sermayelerde düşecek. E, vergi planlamasını ve bütçeyi yapmamız lazım. Bizim işletmelerimizin çoğunda bütçe yapılmıyor ama o da bizi çok şey yapıyor. Çünkü iş adamı, demin de Turgay Üstad da söyledi, yani iş adamı bizden her şeyi bekliyor ama, e, bizim işletmeyi tanımamız da o kadar kolay olmuyor. O açıdan bunlara önem vermemiz gerekiyor. Mali tablolar hakkında, yani, e, bu kanun yapıldıktan sonra bunu kullanırsak mali tablomuz şu hale geliyor diye iş adamına da bilgi vermemiz lazım. Aksi halde iş adamı benim işletmem iyi, iyi, iyi diyor ama sonra batıyor. Onlar, onun için de, e, bunları bizim yakından takip etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar ticarette yeni bir eğilim var. bin dokuz yüz seksenden sonra, e, iki bin on arasında amaç ciroyu arttırmaktı. Karlılık önemli değildi. E, sonra bu ciroyu arttıralım derken nakit sıkıntısına düşmeye başladı işletmeler. İlk önce, e, Firmayı sat, satma moda oldu. Satışlardan da prim alma meydana geldi. iki bin ondan bugünlere geldiğimiz zamansa dünyada ticaretin eğilimi değişti. Bu da e, karlılık önem kazandı. Ciro değil, karlılık önem kazandı. Doğru karlılık için de satış fiyatından vade farkını düşmek gerekiyor. Yani bağımsız denetimdeki gibi e, net bugünkü değeri bulmamız lazım. E, İşte net bugünkü değerin de tanımı yatırım veya projenin gele-, gelecekte sağlayacağı nakit akımlarının bugünkü değeri demektir. Bizler de ticarete göre kayıtlarımızı yapıp işletmeye göstermemiz lazımdır. Günümüzde firma sahibi, firmam gayet iyiydi <coughs> ama battık. Batacağını e, firma sahibi öngöremiyor. Biz bu afları yaparken üç ülkeden faydalandık. Bu, bu en son kanuna gelene kadar daha evvel yaptığımız ve başı, çok da başarılı olamadığımız kanunları ilk önce e, Fransa'dan sonra da Almanya'dan aldık. Ama en son bu kanunu artık İtalya'dan aldık. Çünkü Fransa ve Almanya biliyorsunuz gayet tutucu ülkeler, gayet katı kurallar e, yapıyor. Biz de bunları e, incelerken baktık. Hani bizim Maliye Bakanlığı da beş bin sekiz yüz on bir, altı bin yüz on birleri yaparken katıydı yani. Hani ha, birazcık para indiriyorlardı ama kurallar gene Maliye Bakanlığı istediği gibiydi. Şimdi